Arkadaşlar bugün çok yorgunum.
Ne filan Nebahat ya, masa örtüsü diyoruz. Filan nereden çıktı ya?
Yeni video attım, onu izlemeyi unutmayın.
Akif, senin şu cebindeki şu fular kimin?
Bugün. Şimdi hatta şu an yükleniyor, abone olmayı unutmayın onda.
Ha bu fular. Ha, bu nereden çıktı? Nereden çıktı bu fular?
Ne yapalım bugün arkadaşlar?
Ya bu şeyin ya.
Bugün saat
Şeyin.
9, saat gece 9 geçiyor.
Aman Nebahat, iş görüşmesine bir tane kızcağız geldi. Ondan sonra görüştük filan, biz beğenmedik kendisini, işe almadık.
Ne yapalım?
Giderken de fularını düşürmüş gariban. Tekrar gelip sorarsa diye ben de aldım cebime koydum ki ortalık karışık ya. Hani bir yerde kaybolmasın, ben geldi kendisine takdim ederim gibisine.
Canım sıkılıyor ya.
Şey yaptım. Sen ne düşündün ki?
Sordum sadece.
Yok, sadece sormadı. Bu sadece sorma bakışı değil. Sen kesin bir şey düşündün. Ne düşündün söyle bakayım.
Hiçbir şey düşünmedim Akif, sordum sadece.
Of, canım çok sıkılıyor.
Ya bırak. <laughs> Seni bir de şey sandın sen değil mi? Ben tahmin edeyim, dur ben tahmin edeyim. Böyle çok güzel, çok alımlı fıstık gibi bir kadın bunu düşürdü.
Evet arkadaşlar.
Ben de gittim düşürdüğü yerden aldım.
Çok sıkıcı
Bir kokladım, Allah miski amber gibi kokuyor, böyle bir koku yok.
bugün arkadaşlar. Yani bugün tek konuşacağız, sohbet falan.
Aldım bunu cebime koydum. Ara sırada çıkarıp çıkarıp böyle diye kokluyorum, öyle mi düşündün ha?
Şimdi ben ne diyorum ki? Yani aklımda düşündüğüm şeyleri söyleyeceğim.
Av köpeği gibi.
Saçmalama Akif, saçmalama. Hiçbir şey düşünmedim, sordum sadece.
Mesela bu evle villa takaslasak.
Senin de diline düşmesin insan. Tamam, kapatalım bu konuyu.
Güzel olur mu? Olur bence. Bana göre evet.
Böyle kolay kapanmaz bu konu.
İşte balkon atmıyorlar.
Bu Akif'in de bir özür hak ettiğini düşünüyorum çünkü.
Ya tek araba takası atıyorlar. O kadar var. Bir de ev. Ama kötü ev.
İyi tamam, özür dilerim.
İşte bizim evimiz şöyle.
Ne bu böyle kuru kuruya? Kuru kuruya özür mü olur ya?
Böyle böyle böyle.
Öyle kuru kuruya özür olur mu?
Bizim evimiz daha iyi.
Şşş. Dur bakayım.
Öyle. Bizim evimiz öyle. Mesela diyelim şöyle küçük şöyle
Of. <laughs> Ya ne boşum ya. Ne boşum benim sarı fırtınam, benim güzelim.
şunun kadar bir ev olsa ben olsam almam.
Hiç ben senin üstüne gül koklar mıyım ya? Olabilir mi hiç öyle bir şey ya?
Evet arkadaşlar, sonuna geliyor. Bugün çok geçirmez, sabah olur, o yüzden görüşürüz.